Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi daha önce de demiştik ki Ramazan ayı Müslüman için bir mekteptir, bir medresedir. Bu aya özel bir takım hükümler vardır. Şeriatın hükümleri vardır. Bu hükümlere bakıldığında, <clears throat> incelendiğinde bunlar görülür ki mümini bir dahaki seneye kadar doyurucu, hatta ömrünün sonuna kadar doyurucu olan, besleyici olan hükümlerdir. Bu anlamda diyoruz ki Müslüman bu aya girdiği zaman kendini eğitir, terbiye eder, bir medrese usulü kendisini bu şekilde yetiştirir. Bundan bahsetmiştik. Ramazan ayı dolayısıyla ne olur? İnsana birçok hikmeti öğretir. İlimden yana birçok şey öğretir. Bu manada eğitir. Şimdi Ramazan ayının e, öğretmiş olduğu hikmetlerden bir tanesi üzerinde inşallah bugün kısaca konuşacağız. Ramazan ayının bizlere, Müslümanlara öğretmiş olduğu hikmetlerden birisi şudur. Şimdi madem ki Ramazan ayında yapılan dualara icabet ediliyorsa, malum bununla alakalı hadisler var. Ramazan ayında insanın Allah Azze ve Celle'ye dua etmesi, oruçluyken etmesi, iftarını yaparken dua etmesi vesaire, bunlar nedir? Bunlar duanın icabetine sebep olan şeylerdir. Madem böyle bir şey varsa o zaman Allah Azze ve Celle bize şunu öğretti bu ayda bununla alakalı. O halde Allah katında duaların makbul bir dua derecesine çıkabilmesi için veya dualara icabet edilebilmesi için böyle vakitler, haller, durumlar, ameller söz konusudur. Bunu öğrendik. Yani eğer Ramazan'da böyle bir şey varsa o zaman Allah Azze ve Celle diğer zamanlarda da kullarına bu şekilde ikramlarda bulunmuştur. Bize bunu öğretti. Evet, öyle mi? Öyle. Duaların kabul edildiği, dualara icabet edilen bir takım vakitler vardır. Bir takım ameller vardır veya durumlar vardır. O halde bu derste inşallah bunlardan birkaçını zikrederek bunları anlamaya, öğrenmeye, hatta mümkünse de bu vakitleri, bu zamanları, bu hal ve durumları ezberlemeye çalışalım ki duamızı bu zamanlarda yapmaya veya bu durumlarda, bu hallerde yapmaya özen gösterelim. Şimdi öncelikle şundan bahsedelim.
Duanın Allah Azze ve Celle katında çok büyük bir önemi vardır. Kulun yapmış olduğu duanın Allah katında çok büyük bir önemi, bir değeri vardır. Aynı şekilde kulun yanında da bu böyledir. Kul için de bu çok önemlidir. Kısaca Allah Azze ve Celle'nin katına, katındaki önemine dair mesela Furkan Suresi yetmiş yedinci ayette şöyle buyrulur. Kul mâ ya'be'u bikum Rabbi. De ki Rabbim size ne diye değer versin? Levla duaukum, sizin duanız olmasa. Sizin duanız olmasa şayet Rabbim size niçin değer versin? Ne diye değer versin? Bundan daha önce de zaten konuşmuştuk bununla alakalı. Yani insanın Allah katındaki değeri ona ettiği duayla ölçülüyor. Allah'a dua eden bir kulsan Allah katında da o oranda değerin vardır demektir. Yok Allah'a hiç dua eden birisi değilsen Allah katında değersizsindir demektir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. Edduâ'u huvel ibadetu. Dua ibadetin ta kendisidir. Bir başka rivayette Edduâ'u muhhul ibadeti. Dua ibadetin beynidir, özüdür, iliğidir. Yine İmam Tirmizi ve İbn-i Mace'nin Ebu Hureyre'den yapmış oldukları bir rivayette Allah Resulü şöyle buyuruyor. Men lem yed'ullâhe subhanehu gadibe aleyhi. Kim Allah subhanehu'ya dua etmezse Allah ona gazaplanır. Şimdi bunlar, tabi bununla ilgili çok e, nas var ama bu birkaç tane nasla biz şunu gördük. Yani duanın Allah katında çok büyük bir önemi var. Duanın ibadetin ta kendisi olmasından tutun da insanın değerinin Allah katında dua ile ölçüldüğünü tespit edildiğine kadar duanın Allah katında çok büyük bir önemi yeri var. Müslümanın yanındaki önemine gelince sadece bunun üzerinde düşünsek, naslar dışında düşünsek dahi biraz bunu zaten anlayacağız. En basiti, eğer bir Müslümanın duası yoksa dünyası da ahireti de zindan olmuştur demektir. Eğer bir Müslüman Allah'a dua etmiyorsa hem dünyası hem de ahireti onun için zindan olmuştur demektir. Düşünsenize, zulme uğrarız, dua ederiz. Yokluğa maruz kalırız, dua ederiz. Sıkıntıya maruz kalırız, dua ederiz. Korkarız, dua ederiz. Hidayet üzere kalabilmek için dua ederiz. Dünyanın hayırlarını Allah'tan isteriz, onun için dua ederiz. Ahiretin hayırlarını Allah'tan isteriz, onun için Allah'a dua ederiz. İş isteriz, dua ederiz. Çocuk isteriz, dua ederiz. Yani Müslümanın o kadar ihtiyacı var ki duaya, hayatı içerisinde. O duayı Müslümanın hayatından çekip alsak, elinden alsak bu şekilde ne dünyasına ne de ahiretine dair hiçbir şey kalmaz elinde Müslümanın.
O halde duanın kabulüne vesile olacak zamanları, amelleri, halleri, durumları bilmemiz bizim için çok önemli demektir. Şimdi inşallah bunlardan birkaç tanesini sizlere hatırlatayım. Dediğim gibi bunları unutmayalım. Gerekirse de ezberleyelim bu zamanları, bu halleri. İnşallah dualarımızı bu hallerde, durumlarda yapmaya özen gösterelim ki duamıza icabet edilsin. Yani en e, basit örneklerinden yine birisi, düşünün şu an yani Müslüman darül küfürde yaşıyor. Cahiliyenin içerisinde yaşıyor. E, her kulun duaya çok ihtiyacı var ama böyle bir zamanda, zeminde yaşayan Müslümanın çok çok daha fazla ihtiyacı var duaya. Her şeyiyle tağutlar ne yapıyorlar? Her şeyiyle toplumları ifsad ediyorlar. İnsanlığı ifsad ediyorlar. Ekini ve nesli telef ediyorlar. Adeta insanlığa karşı bir savaş içerisindeler bu manada. Dolayısıyla bu toplum içerisinde biz de yaşıyoruz, Müslümanlar da yaşıyor. Bunun esintilerinden zehirlenebiliyor, olmadı veya bazı cahiliye kalıntıları üzerine sinebiliyor. Tağutların zulmü olabiliyor. Bu ve bunlar gibi birçok durumda Müslüman duaya ihtiyaç duyuyor. Yani böyle bir zamanda, böyle bir zeminde de dua etmeyeceksek hangi zamanda, zeminde Allah'a dua edelim? Dolayısıyla bu zamanları, bu işte halleri, durumları bilmemiz inşallah bizim için iyi olacak. Birincisi, duanın kabulüne sebep olacak durumlardan birisi şu: kişi Allah'ın isimleriyle Allah'a dua edecek. Yani örneğin Allah'tan ne istiyorsan, Allah'a hangi konuda münacatta bulunmuşsan, müracaatta bulunmuşsan, Allah'ın o konudaki ismiyle onun şanını yücelteceksin ve onun ismini bu şekilde zikredeceksin. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle öğretir bize bu yolu, metodu. Şöyle buyrulur ayette: وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى, en güzel isimler Allah'a aittir. فَدْعُوهُ بِهَا, onlarla ona dua edin. O güzel isimleriyle Allah'a dua edin. Birincisi bu. İkincisi Yunus Aleyhisselam'ın etmiş olduğu dua. Yine Kur'an-ı Kerim bize bu metodu öğretiyor. Ne demişti Yunus Aleyhisselam o sıkıntının içerisindeyken? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim bununla beraber Allah'a dua ederse Allah onun duasını mutlaka kabul eder. Bu zikri yaptıktan sonra eğer kişi dua ederse Allah onun duasını kabul eder.
Üçüncüsü, secde anında yapılan duadır. İmam Müslim'in Ebu Hureyre'den yapmış olduğu bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Ekrabu ma yekunul abdu min rabbihi. Kulun Rabbine en yakın olduğu yer ve huve sacidun. O secdedir. Kulun Rabbine en yakın olduğu yer secde anıdır, secde durumudur. Fe eksiru ed-dua. O halde siz de duayı çoğaltın. Orada secde anında duayı çoğaltın. Dördüncüsü, gecenin son üçte birlik kalan kısmıdır. İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş oldukları bir hadiste, Ebu Hureyre'den rivayet ettikleri bir hadiste, Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin son üçte birlik olan kısmında ne yapar? Gök semasına iner. İstisnasız her gece bu gerçekleşir ve şöyle buyurur. Men yed'uni fe estecibe lehu. Kim bana dua ediyor, ona icabet edeyim. Ve men yes'eluni fe agtiyehu. Kim benden istiyor, ona vereyim. Ve men yestagfiruni ve agfire lehu. Kim bana istiğfar ediyor, onu bağışlayayım diye Allah Azze ve Celle, uzun bir hadistir bu. Gecenin son üçte birlik kısmında, gök semasında bu şekilde nida ediyor. O zaman duanın diyebiliriz ki makbul olunduğu veya makbul olunacağı, icabet edileceği yerlerden, zamanlardan birisi gecelerin son üçte birlik kalan kısmıdır. Beşincisi, sıkıntı ve musibet anında Allah Azze ve Celle Müslümanlara bir dua öğretiyor. O duanın akabinde yapılan dua, o zikrin arkasından yapılan dua, Allah Azze ve Celle katında makbul dualar arasında sayılıyor. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz ki biz Allah'a aidiz ve ona döneceğiz. Şimdi İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim herhangi bir musibete uğrar, bu duayı eder, Allah Azze ve Celle'nin öğrettiği bu zikri yapar ve ardından Allah'ım uğradığım bu musibetten ötürü beni mükafatlandır ve bu musibetten daha hayırlısını bana ver derse, Allah kendisini çektiği musibet sebebiyle mükafatlandırır ve uğradığı zararı ondan daha hayırlısıyla değiştirir, giderir diyor Aleyhisselatü Vesselam.
Altıncısı, farz namazlardan sonra yapılan duadır. Ebu Umame diyor ki, dedim ki ey Allah'ın Resulü, hangi dua daha çok işitilir? Peygamberimiz Aleyhisselam da buyurdu ki gecenin yarısından sonraki yapılacak olan dua ve farz namazlarından sonra yapılacak olan dua. Yani günde beş vakit namaz kılıyor Müslüman. En azından sadece o günde beş vakit kılmış olduğu farz namazlarından sonra yapsa beş defa günde Allah Azze ve Celle'ye bu sebeple de hem dua etmiş hem de onun adını zikretmiş olacak. Namazda kılması onun için aynı zamanda gerek secdelerinde gerekse de namazından sonra, farz namazlardan sonra kendisi için bir kolaylık olmuş olacak bu şekilde. Yedincisi cuma vaktinde yapılan dualardır kardeşlerim. İmam Buhari ve İmam Müslim'in Ebu Hureyre'den yapmış oldukları rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün ashabına cuma gününden bahsediyor. Onun hükümlerinden, onun faziletinden bahsediyor. Sonra da diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, işte o günde öyle bir saat vardır ki o cuma gününde Müslüman bir kul o saate denk getirerek namaz kılar. Ardından da Allah'tan bir şey isterse Allah ona istediğini mutlaka verir. Cuma gününü aynı Ramazan ayı gibi Cuma gününün de öğrenmiş olduk ki böyle bir fazileti vardır. Böyle faziletli bir gündür. Dualara icabet edilir içerisinde. Buna da inşallah dikkat edip gözetelim. Sekizincisi oruçlunun duasıdır. Ee, İmam Tirmizi ve İbn-i Mace'nin yapmış olduğu rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? İftar edinceye kadar oruçlunun duası reddedilmez. Yine dokuzuncusu iftar anında yapılan e, duadır. İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah Resulü buyurur ki oruçlunun orucunu açarken yapacağı dua reddedilmez. Onuncusu adil olan imamın, adil olan yöneticinin yapmış olduğu duadır. Gerek insanlara karşı veya gerek kendisi için, gerek cemaat için istediği herhangi bir şey adına yapmış olduğu duaya icabet edilir. Ebu Hureyre'den Hasen olarak yapılan bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam der ki, adil olan imamın duası asla reddedilmez. On birincisi, hadis-i şerif içerisinde üç kişi zikredilir. Birincisi mazlumdur, İkincisi yolcudur. Üçüncüsü de babanın oğluna yapmış olduğu duadır. Sünen ehlinin Ebu Hureyre'den yapmış oldukları rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, üç dua vardır ki kabul olunur ve onların kabul olunmasında da hiçbir şüphe yoktur. Kabul olunur, kabul olunmalarında da hiçbir şüphe yoktur.
Davetul mazlumi, mazlumi, mazlumun duasıdır. Ve davetul musafiri, yolcunun duasıdır. Ve davetul validi ala veledihi, babanın oğluna yapmış olduğu <clears throat> duadır. Bu üç dua kabul olunur. Bunda da hiçbir şüphe yoktur. On ikincisi, Müslümanın diğer Müslümanların gıyabında yapmış olduğu duadır. İmam Müslim'in Ebu Derda'dan yapmış olduğu rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisin bir bölümünde buyurur ki, bir Müslüman yanında bulunmayan bir din kardeşi için dua ettiğinde melekler o duaya karşılık olarak amin derler ve sonra da derler ki Allah da sana aynısını versin. Allah da senin için bu hayrın aynısını nasip etsin diye bu şekilde dua ederler. Hatta o zaman hatırlarsak demiştik ki seleften bazıları bu yüzden bir şey isteyecekleri zaman Allah'tan direkt kendileri için istemezlermiş. Müslüman kardeşleri için isterlermiş ki Allah Azze ve Celle o istediği şeye kendisini de eriştirsin. On üçüncüsü, haram olan bir şeyi yemeden, haram olan bir şeyi içmeden ve haram olan bir şeyi giyinmeden yapılan duadır. İmam Müslim'in Ebu Hureyre'den yapmış olduğu rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, ey insanlar, Allah Tebareke ve Teala temizdir ve ancak temiz olanı kabul eder. Allah temizdir ve ancak temiz olanı kabul eder. Allah peygamberlerine emrettiği şeyleri müminlere de emretmiştir. Peygamberlerine neyi emretmişse Allah aynı şeyi Müslümanlara da emretmiştir diye buyurdu. Sonra şu ayet-i kerimeleri okudu mealen. Ey peygamberler, temiz olan şeylerden yiyin, güzel işler yapın, ben sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilenim. Yine ey iman edenler, size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin. Bakın birisinde ayetin peygamberlerden Allah Azze ve Celle bir şey istiyor. Diğerinde ise aynı istemiş olduğu şeyi bizzat Müslümanların kendilerinden de istiyor. Ebu Hureyre diyor ki sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam uzun yolculuklar yapmış, üstü başı tozlanmış, saçı başı dağılmış, ellerini de gökyüzüne uzatarak Ya Rab, Ya Rab diye yalvarıp yakaran bir adamdan bahsetti bize. Ve sonra bu adam üzerine dedi ki, fakat bu kişinin yediği haram, bu kişinin içtiği haram, bu kişinin giyindiği haram. Haram ile beslenirdi bu kişi. Öyleyse Allah böyle birisinin duasını nasıl kabul etsin?
Duaların kabul edilmemesine sebep olan şey neymiş? Müslümanın haram yemesi, haram giyinmesi, haram içmesi. Bunlar, tabi bunlarla sınırlı değil. Bunlar sadece bir kısmı. Konuyla alakalı olan rivayetlerin bir kısmı. Bu kadar kafidir bizim için şimdilik. Ama diğer vakitleri, diğer amelleri, halleri, durumları inşallah Müslümanlar ne yapsınlar? Araştırsınlar ki dualarına Allah'ın izniyle icabet edilsin. Bunların dışında iki şeyden bahsedeceğim inşallah. Sonra bitireceğim. Önemli olan iki şeyden bahsedeceğim konuyla ilgili. Bunlardan birisi şu. İnsan dua ettikten sonra niye bana icabet edilmedi diyor, acele etme, edilmedi diye acele etmeyecek. Şimdi dua ediyoruz, icabet edilmiyor. Dua ediyoruz, cevap verilmiyor. İstediğimiz şeye kavuşamıyoruz. Olabiliyor bu. Bu noktada insan ne yapmayacak? Acele etmeyecek. İmam Tirmizi'nin Ebu Hureyre'den yapmış olduğu rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden birisi acele edip de dua ettim de bana icabet olunmadı, dua ettim de bana cevap verilmedi, istediğim verilmedi demediği müddetçe o kimseye mutlaka icabet olunur. Yani Allah Azze ve Celle ya sen dua ettikten hemen sonra senin duana icabet eder, ya takdir etmiş olduğu, kendisi takdir etmiş olduğu, uygun görmüş olduğu bir zamanda, bir sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra, bir ay sonra neyse Allah bilir, o zaman icabet eder veya Allah Azze ve Celle mutlaka senin duana ahirette icabet eder. O duanın karşılığını mutlaka sana verir. Yani her haliyle mutlaka Allah senin duana icabet edecektir. Dolayısıyla Müslüman ne yapmayacak? İcab, şey, acele etmeyecek ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor onun duasına icabet edilsin. Aynı zamanda acele ettiği takdirde de duasına icabet edilmeme durumu söz konusu. Acele etmeyecek. <clears throat> İkincisi önemli husus. Şimdi Müslüman dua ediyor ya. Dua ederken şu ruh halinde olacak, şu yakinde olacak. Benim duama mutlaka icabet edilecek. Allah bu duayı işitti ve mutlaka benim bu duama icabet edecek. Yani böyle bir yakin içerisinde olması gerekiyor Müslüman. Dua ettikten sonra da. Bakın İmam Tirmizi'nin Ebu Hureyre'den yapmış olduğu bir rivayet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ed'ullâhe ve entum muqinûne bil icabeti. Kabul olunacağından emin olduğunuz halde Allah'a dua edin.
Kabul olunacağından emin olduğunuz halde Allah'a dua edin. Ve'lemû ennallâhe lâ yestecîbu duaen. İyi bilin ki nasıl duaya icabet edilmez? Allah duaya icabet etmez. Nasıl duaya icabet etmez? Min kalbin gafilin lahin. Gafil ve boş kalpten. Gafil ve umursamaz, önemsemez kalpten. Yani öyle dua ediyor adam. Gafilce, umursamadan, önemsemeden. İşte Allah böylesi duaya icabet etmez. O zaman Müslüman dua ederken diyecek ki kesin benim duama icabet edilecek. Allah benim mutlaka duama cevap verecek. Böylece Allah'a dua edecek ki onun duasına icabet edilsin. Rabbim bizleri duaları kabul olunacağı zamanlarda ve hallerde dua etmeye muvaffak kılsın. Ve böylece dualarımızı katındaki makbul dualar derecesine çıkarsın. Rabbim Müslümanları bu Ramazan ayından arınmış ve affedilmiş olarak çıkarsın. Bu Ramazan ayının fazileti ile Müslümanların bugüne kadar işledikleri küçük büyük, gizli aşikar olan günahlarını bağışlasın. Biz Ramazan'dan memnun olarak ayrılıyoruz. Rabbim Ramazan'ı da bizden memnun olarak ayırsın. Allah Azze ve Celle soyumuzdan da Müslümanlar var etsin. Bizim de onların da canlarını Müslüman olarak alsın. Rabbim bizi ve bizden önce iman etmiş olan mümin kullarını affetsin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk velhamdülillahi Rabbil alemin.